Türkiye'de oynayan yok da o yüzden.
Oyun güzel aslında. Türkiye'de o- ne- ne- niye oynanmıyor bilmiyorum ama oyun gayet iyi aslında.
Şimdi e, bunu sana anlatacağım. Oyun bittikten sonra.
Hile çok fazla büyük ihtimal. O yüzden de olabilir.
Hile şu var mı oyunda? Ben hiç denk gelmedim.
Var tabii, deli gibi çok fazla var.
Ben hiç fark edemiyorum mesela hileyi nasıl oluyorsa.
Ya, li- yok yok.
Mermiler duvarın içinden falan mı geçiyor? Nasıl oluyor?
Kafana sabitleniyor mermiler. Bir, bir saniyede eritiyor seni. Tırırt yapıyor, ölüyorsun. Her hepsini kafana atıyor direkt. Çıkıyor yüksek bir binaya mesela, şunun üstüne çıkıyor. Eline alıyor skarı.
Ha, tamam.
Oradan herkes soruyor.
Bir kere hileyle denk gelmiştim adam. Hani kırk bin hasarı vardı maçta. Ve zaten maçı kaybettik dolayısıyla.
Ad- adamın altmış bin kili vardı. altmış bin kil. Sen düşün yani. O adam hile değil de ne? Nereye gitti lan o?
Ben paraya götürüyorum. Sunuculardan çaldım. <laughs> Ben de bu map'in bu map'i seviyorum aslında ben. Bir de şu e, büyük beyaz kubbe var ya, orası aşırı derece hoşuma gidiyor.
Fena değil ya. Ben çoğu haritayı seviyorum ya genelde.
Ben de.
Oynanıyor yani.
Ama en çok Horizon haritası var. O haritayı bayılıyorum ben ya.
Orası da güzel harita. Adamlar geldi lan kasaya. Zehir yok mu ya? Ha, buldum zehir.
İpi sen ne yaptıysan bilmiyorum ama bak şurada adamlar.
Zehir arıyorum sağda solda. Ben adamla işim yok da. Neyse, smoke da olur.
Alan yok. Ben ne yaptım ya?
Lan adam geldi.
Arkamdan, arkamızdan da gelmiş. Her yerden adam var ya.
Her yerdeler ya.
Pembeler nerede bu sırada? Ha, daha yeni geldi.
Yok, bir tanesi zaten geldi pembenin.
Oğlum turuncu üstünde.
Geri gönderdim. Bekle, oraya ip kanca atacağım.
Çok uzağa atıyor ya.
Hazırsın. Bekle orada, hemen kanca atacağım şimdi.
At.
Attı zaten bizimki.
Bizimki daha iyi attı hatta. Flash yiyeceğim, çıkma.
Ben biraz...
Attım flash'ı. Körler.
Aa ha, zaten bizdeymiş.
Turuncuların hepsi gitti. Kes şu ipleri ya.
Aşağı düşüreyim.
Düşür düşür. Ah canı bir canı bir ağrı canı bir aşağı indi.
Gördüm o. Turuncular beni aldı ama sıkıntı yok.
Oraya bir daha girmem. Oraya bir daha girmem. Bir kere girdim, içeride kaldım. Lavuk ne yaptı biliyor musun? Bak şu merdivenler var ya, şunlar.
O merdivenin altına sokuyor, geri kapatıyor, çıkamıyorum diyor.
Aynen kalıyorsun içeride.
Bir de kendini öldürecek bir bombadır işte, ondan sonra falan şeyin yoksa geçmiş olsun yani. Onu ben de birkaç defa, defa denedim de yapamadım fark ettim.
Ben dünya turunda girdim içeriye kaldım. Allah'tan Ahmetler kalktı geldi beni aldı. Patlattılar duvarı. Ben kasayı aldım götürüyorum.
Canım, bir canı kaldı ya, neyse sıkıntı yok.
Lan! Ya oğlum direğe takıldık. Şansa baksana ya. Kasayı aldım götürüyorum, adamların doğduğu yere bak. Adamlar yanımda doğuyor. Oyun bizi kasaya iki yüz metre ileriye atar. Adamları yanımıza doğdurur. Bir sürü hile getirir. Almaz yanımızdan, başımızdan eksik etmez onları. Eyvallah. Hepsine eyvallah. Ne zaman bitecek bu şeyler? Yetmez oyundan atar. Kaçtığını falan sanıyorsan yanılıyorsun dostum. Kaçamazsın. Ne zaman bitecek bu uğursuzluklar diyeyim ben.
Ah lan mor öldü.
Lan atamadım flash'ı. Rakip kör oldu diyor. Flashladım aşağıya.
Turuncu var bu sefer. Turuncular geldi.
Mermisi bitti lavuk, son mermiyle beni vurdu ya.
Atlamasaydı iyi aslında ama yukarı çıktı.
Şoklasın birimizi de. Mermim yok yalnız benim.
Helal lan adama. Vallahi.
Ya o bomba nereden geldi? Son dakika verdik vallahi kasayı.
Morlar yetiş yetişemem. Uzağa attı ya.
Yetiştik aslında ama. Oğlum iki takımı da temizledik ama.
Heh.
Ya anasını satayım, bir adam öldürelim dedik. Aslında geliyordu önüne.
Bir an kayboldu ya.
İpten geldi. İkiniz aynı anda ipten karşıya geçtiniz.
Ya e, görünmez olarak geldiği için ben dedim vuramam. Zaten vuramadım da kötü oldu.
Sıkıntı yok.
Yat. Yat. İçerisi kalabalık mı?
Allah ikisinin de canı az.
Lan aşağı düştük.
Alabilirdik orayı ya. Çok alamadık.
Hala alabiliriz. Bak. Turuncu bana atıyor, pembe de bana atıyor anasını satayım. Koşalım hemen kaldırmadan. Turuncular ne ara geldi ya? Pembe mi yoksa onlar? Turuncuların hepsi ölü, pembe herhalde onlar.
Ya ateş öldüm.
Nereye gitti o lavuk? Çal ya.
Çal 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 çal.
Koru beni. Çaldım. Son anda çaldım. <laughs> Yeter aşağı. Hadi bakalım. Doğru eve. Güzel.
Sen de bayağı iyi.